Fiziksel ama becerisinden ziyade Szymański'nin bağlantı yeteneği yok.
Becerisi yok. Yani oyun çözecek bir yeteneği değil.
Yani maç içinde 28-30 kez topla buluşan bir merkez orta saha olmaz.
Bir de
Hayır, Ömer'in söylediğine şey yani başka oyuncu kim olabilir üretmeye çalışıyorum.
Yani Szymański yani en yakın olabilir.
Alvarez, İsmail yani çok kısır bir orta saha gibi düşünüyor. Yani Alvarez veya İsmail'den birinin yanına kim olur? Oraya Fred olur. Onda Fred.
Hatta şöyle söyleyeyim.
Szymański ile ilgili de hocam aklımda şöyle yani olumsuz bir done var. Benfica maçı, yani yüksek profilli bir maç olarak deplasmandaki Benfica maçından bahsediyorum. Orada acayip fazla sayıda top kaybetti.
Çok top kayıpları.
Yani hani Szymański de böyle zorlu maçlarda özellikle Avrupa'da sanki o rolü çok
Evet.
Ama Glasgow Rangers deplasmanını düşünüyorum.
üstlenebilecekmiş gibi gelmiyor bana.
Orada da skor yaptı.
O da çok iyi oynamıştı orada.
Çok iyi oynadı bir maç mesela.
Zaten oyunun hepsi oyunu
Çok arası yok Szymański'nin.
Evet.
genelde skor tarafında zaten öne çıktığı zaman fark yaratıyor.
Ama hoca orada düşünmüyor. Düşünseydi Trabzon maçında sağ önde oynatmazdı.
Zor bir oyuncu Szymański. Bana da öyle geliyor. Yani burada tabii dediğim gibi bu merkez üçlüsü çok Fenerbahçe'yi ileriye götürebilecek bir üçlü değil. Günün sonunda bence Fred'e dönmek zorunda. Evet, formsuz olabilir. Ama eldeki tek bence 8 numarada Fred. Yani İsmail Alvarez de başka bir oyunun ikilisi olabilir belki ama bir Tedesco oyununun ikilisi yine bence sıkıntı.
Şu olabilir mi? Ya mesela şu anda iki tane 10 numarayla oynuyor orta sahada.
Tabii.
Bir Asensio artı Talisca.
Doğru. Birisi biraz daha geride ama.
Yani Fred'i oynatırsam biraz daha rakip kaleye merkezden gitmede eksik mi kalır mı düşünüyor acaba? Bir de kendi sahamda oynayacağım diyor. Topa sahip olacağım diyor.
Ama bu işin savunma kısmı ve top rakipteyken alınacak pozisyonlar kısmı çok soru işareti bence kafamda şu anda.
Ya tabii rakibe göre bunu yani şu anda Nice takımı çok şey bir takım değil. Tamam ligde kötü gidiyorlar. Roma'ya yenildiler ama öyle bir Dinamo Zagreb değil mesela.
Değil.
Ondan daha iyi bir takım.
Bir de hocam şu anda
Ya ceza kesebilecek bir takım.
Tabii tabii.
yönetim net şekilde şunu Dinamo daha formda.
Ama form olarak Dinamo daha formda.
Ama yine Nice.
Ama kalite olarak bence Nice daha ortaya koyulamayan bir kalite var
Kalite olarak Nice %100, %100, %100.
Yani Fenerbahçe yönetimi toplantı yaptı hafta içinde.
şu anda.
Dediler ki evet Tedesco devam, Devin Özek devam. Ama bu devam kararları şimdilik devam kararları. Yani milli araya kadar Fenerbahçe'nin iki tane zor sınavı var. Nice ve Samsunspor. Yani oldu ki Fenerbahçe kazanamadı. Kötü sonuç skorlar aldı. Devre arası hoca değişikliği olur Fenerbahçe'de. Yani şu anda Tedesco ip üzerinde yürüyor. Yani kazandığı takdirde hayatta kalabilecek bir teknik adam Tedesco şu anda.
Tabii yani bence hala koltuğa çok sağlam bir şekilde oturabilmiş değil.
Değil. Şu anda güven vermiyor. Şu anda kafalarda net bir teknik adam profili değil Tedesco. Yani şu an Fenerbahçe yönetimi devam ederken bile acaba mı diyor. Yani düşünüyor hatta Ne olur Tedesco giderse B planı, C planı bunlar yapılıyor Fenerbahçe'de çok net. Dolayısıyla Tedesco'nun şu anda işte ama maceraya niye giriyorsun o zaman?
Ya bunu Tedesco da biliyor.
Hani şimdi bunu bilen bir teknik adam maceraya girmez.
Ya Zagreb maçını söylüyor.
Eldeki en net oyuncularla bir kadro kurmaya çalışır. Ben şunu anlayabiliyorum. Farklı bir oyun düşünüyor. Bunu Fenerbahçe'ye uygulatmaya çalışıyor. Saygı duyuyorum ama şu anda şöyle bir gerçeğimiz var. Şu anda Schalke'de değil, Lokomotiv, Spartak, Leipzig herhangi bir takımda değil. Şu an Fenerbahçe'de. Bu takımın puan kaybına tahammülü yok. Bak 4 tane puan kaybetti ligde.
Maç kazanmaya ihtiyacı.
Fenerbahçe şu an liderin 6 puan gerisinde. Ve bu fark kolay kapanabilecek bir fark değil. Yani dolayısıyla hayatta kalması için kazanmak zorunda olan bir teknik adam Tedesco.
Kesin.
Bunun farkında mı bilemiyorum açıkçası. Onun farkında olan bir hoca böyle denemeler yapmaz bence. Daha net, takımın içinde daha belli olan isimleri çok fazla böyle maceraya girmeden kullanır bence. Ama hoca deneme yapmaya devam ediyor. Ben dediğim gibi merkez bence ciddi risk Fenerbahçe adına.